Evet, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Five Nights at Freddy's 1'in artık son bölümü olacak inşallah. 5. gecedeyiz. Diğer bölümlerde şansa bala geçtik. Bakalım artık şans bizi burada da kurtarabilecek mi diyelim. Direkt çok boş yapmadan geçelim 5. geceye. Şimdi en son galiba ben bir kere denemiştim 5. geceyi ya da hiç denemedim. En son Foxy'ye çok bakmamız gerekiyordu. Onu hatırlıyorum. Ben çok şeyim hani. Evet, Golden Freddy bize çok güzel bir dualar ediyor. Burada bir teoride de Phone Guy'ın öldüğünü söylüyorlar diyecektim. Gene alt taba düştüm. Bakalım. Şimdi diğer bölümlerde korkmaktan çok korkuyordum yani korkudan korkuyordum. Şu an herhangi bir korkum yok. O yüzden oyuna full odak, böyle rahat oynayabiliyorum. Bakalım. Tabii Foxy'ye de bakmamız lazım. Freddy erken geldi şu an. Freddy şu an hard modda galiba. Şu an tam kapının orada. Abi, bir daha görürse sıçtık ama. Ananı sikeyim. Abi bu böyle. <laughs> Tamam, bunu biliyordum da yani. Freddy hatırlamıyorum onu nasıl yaptığımızı ya. Evet, ilk jumpscare yedik. Koca bir FNAF 1 serisi boyunca ilk jumpscare'imizi yedik. Artık tekrar deneyeceğiz. Demek ki hızlı ya da artık şansa bala mı oldu böyle? Bilmiyorum.
Bir dakika, yanlış kamera. Demek ki Freddy 5. gülüşünde abi. 6'ya geçmeden kapıyı kapatacağız. Ben çünkü 6. gülüşünü bekledim kapıyı kapatmak için. Tam yöneldim, Freddy zıpladı. Şu an 1. Demek ki yanlış hatırlıyormuşum. Daha Bonnie'den, Chica'dan jumpscare yemedik. Freddy baba öldürdü abi bizi. Böyle olmaz ya. Şu an patır patır geziyorlar abi. Evet. Şimdi bir easter egg daha olursa eğer, Golden Freddy gelirse abi daha yuh diyeceğim. Freddy galiba ikinci gülüşünü yaptı. Gitti mi? Git lan. Gitti mi? Git artık. Golden Freddy hala halüsinasyonlara yolluyor. Gittin yani. Yo. Teşekkürler Chica. Oğlum Golden Freddy ikide bir böyle böyle şeyler yolluyor ama. Merhaba. Ya mesela Freddy herhalde o şansa göre ilk defa bu kadar aktif oldu diyebiliriz. Oğlum Golden Freddy easter egg'i mi var acaba? Acaba diye düşünüyorum şu an. Ha, çok da bakamam şu kameraya ama. Merhaba. Aba. Double mı yedik? Biri gitti. Bonnie gitmiyor. Tamam. Bonnie sen de gidersen çok memnun olurum. Lütfen gider misin?
Şu an 5 galiba. Burada. Tam daha tehdidimiz yok. Bunu açabiliriz. Bunu da gitmiş. Peki bize bu enerji nasıl yetecek? Biri çok yakın şu an. Kapatırım, kapatırım, açma orayı. Gelme bir daha, istemiyorum. Kameranın ağzını da sıçtı. Sağ olsun. Kameralar çalışmıyor. Tamam. Freddy bir kere daha güler misin lütfen? Bir kere gül. Açmam. Ama anasının nikahmış brother. Acaba çok milisaniye mi hakkımız var? Şeye bakmak için. Bonnie gider misin lütfen? Ben bir salağım. Abi yapma ya. Freddy güleceğim mi? Polis mi çağırayım? Cama buyur buraya. Şu an tam resten galiba. Restlenmiş. Abi full focus sandım, kesin uçacaklar ağzıma bir tane. Ananı sikeyim. Ya reis git. Git. Gelme. Git git git. Oğlum saat 5 olsa diyeceğim ki bak bitecek oyun. İbine git. Gül. Gül git git git. Deliler gibiyim.
Abba, It's me yazısını da gördük. Öldük. Abi yapacak bir şey yok. <laughs> Freddy bozdu ya. Bizi Freddy bozdu. Bozma kardeşim, gider misin ya? Hatta yeni 5 oldu büyük ihtimalle de. İkinci deneyişimiz diyelim. Artık bakalım geçebilecek miyiz? Şu Freddy mantığını hala anlamadım ama artık ne olacak ne bitecek göreceğiz. Yani çok sevdiğimiz Golden Freddy'miz çok güzel mesajlarımızı iletiyor. Tamam, çok güzel dileklerini bize iletip telefonu kapattı. Gece geçmek için bir tık da şans lazım diyelim. Artık oynayalım bakalım. Ya Freddy bakıyor bize bu. Bakmıyor. Freddy çok aktif hele bu gece. Geceden son gece mantıken. Burada ekstra oynamayı düşünmüyorum. Tabii geçebilirsem öncelikle. Bakalım. Böyle patır patır geziyorlar abi. Sağ sol yok. Sağ yok. FNAF 2 bence buna göre daha basit desem şimdi. Yalan olur. Merhaba Freddy Fox. Ananın diye. O ne? Karıştırdım o. Merhaba. Ha gitti. Fox hala çıkmadı, garip. Hala kafasını çıkarmadı. Freddy'den de ses yok, Fox'tan da ses yok. Bu arada Freddy ile alakalı forumlara baktım nasıl geçilir nasıl edilir diye. Kameradan bakmamız yeterli oluyormuş. Ondan dolayı bu taktiği bakalım uygulayacağım. Geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Yine Freddy bakıyor bize, merhaba.
Yine geziyor birileri. O jumpscare'den sonra bir yemek yeme düşündüm. Yedim. Şu an enerjim yerinde. Bakalım artık geçebilecek miyiz? Merhaba Chica. Foxy mırıldanıyor. Nane yedik. Çıkmış mı? Çıkmış. Merhaba Bonnie. Gider misin artık? Git. Chica gitmiş. Güzel. Freddy hala hareket ettirmedi ki bu taktikte işe yarıyormuş. Bonnie de gitmiş. Çok güzel. Şu an hem Freddy hem Foxy çıkamıyor abi. Şu an sadece Bonnie ile Chica ile uğraşıyoruz. O da çok iyi. Yani birileri geziyor. Kim geziyor? Merhaba Chica. Çok heyecan var. Kalbim küt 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 atıyor. Hani oyun ister istemez geriyor. Yine simli birileri yedik abi. Merhaba Chica. Elim ayağıma dolaştı gene. Merhaba Bonnie. Bu taktiği siz de kullanabilirsiniz. Hani bir A'la bir A bir C'ye bakıp gerçekten de işe yarıyor. Enerji yetecek mi acaba? Chica geldi galiba. Gelmemiş. Merhaba Freddy. Gelene geçen merhaba merhaba. Dostluk kurmaya çalışıyoruz robotlarla. Biri ortada şarkı konser veriyor. Merhaba Bonnie. O zaman Chica veriyor. Mantıken.
Gitmiş. Saat 4. Geçemeyeceğim galiba gene. Vallahi bu taktik gerçekten işe yarıyor. Gidin deneyin. Ne Freddy çıkıyor ne Fox çıkıyor yerinden. 10 numara 5 yıldız. Diyelim gene galiba çıkamayacağım. Aynen. Kapattı kapıyı. Tabii Chica'cığım gidersen çok memnun olurum ki Fox çıkmış. Fox'yu bir tık boşladık. Ama sıkıntı yok. Chica gitti galiba. Aynen. Yine Freddy yerinde, Fox'u çıkarmış kafayı. Orada bir yandan heyecandan böyle çok boş yapıyor olabilirim. Kusura bakmayın şimdi. Bitireceğiz inşallah. Şu an iyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ama kapının arkasında biri var. Ki büyük ihtimal Chica var. Şu an biraz daha böyle hafif hareket ediyorum ama inşallah jumpscare yemeyiz. Biri geldi galiba. Gelmemiş. Chica'ya bakalım. Gelmemiş. Yine Freddy yerinde, Fox yine kafayı çıkarmış derken bu merhaba. Saat şu an 5. Enerji bitecek %99. Ama şansa bala geçersek artık diyelim. Oraya gitmiş, çok güzel. Hadi abi geçelim. Şu an ortada biri. Tamam, Fox ve Freddy yerinde ki Fox şu an gelse de bir şey olmaz artık. Şu an şansa kaldık. Acayip şansa kaldım şu an. Chica'ya da bu şey, yani Chica'ya da Bonnie gelmezse çok güzel olur. Ve %1 Bonnie gelmiş, hayır. Chica da gelmezse bitti. Merhaba Freddy. Oh be. Let's go. Ve bitti. Çok güzel. Bilmem kaçıncı denemeden sonra artık bitirdik diyelim. Sonunda kurtulduk. 6. gece ölmem büyük ihtimalle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kalbim var. Hoşçakalın ve bay bay.